Çerez T V ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S iki için hazırlanmış olan Volvo V N L altı yüz yetmiş modunu inceleyeceğiz. Aracı isterseniz şöyle bir özelleştirelim. Bakalım neler takılabiliyormuş. Şöyle bir şey var, bu var, bu var. Bu zaten standart gelen. Şöyle var. Aşırı düşük şasi var. Normal boy var. Uzun var. altı çarpı dört. Bir de bu var. Tabi ben şu long değil de şu olsun ya. Sesim kötü gelebilir. Yeni uyandım. dört yüz yirmi beş, altı yüz, yedi yüz elliye kadar var. Biz bu altı yüz beygir yapalım. yedi yüz elli çok hızlı oluyor. Bu yeter. on sekiz speed iyidir. beş farklı salonu var. Luxurious var, Elegant var, Exclusive var, Unique var. Yani en güzeli bu. Evet, metalik bir renkle geliyor. Şöyle bir skin var, ben beğenmedim. Şu yeşil iyidir ya. Çok özelleştirilebilir parçaları var. Krom olsun. Şuraya aynalar takalım. Şu Volvo logosu değişebiliyor. Başka şu tam bu da iyi. Siyah güzel. Şu ekstra slotlar var. Onlara gerek yok. Işıklar gelmesin oraya. Işıksız burası daha güzel oldu. Yok. Şuraya. Çok detayına kadar inebiliyoruz her şeyi. Aşırı beğendim yani. Heh, bayrak takılabiliyor araca. Ama bende bayrak D L C'si olmadığı için aracı şu an bir şey yapamıyoruz. İçeriden kararmıyor mu? Kararmıyor, tamam.
Tamam, Volvo iyidir. Ana. Şu dash dediğim şey var. Bir köpek atalım şuraya. Şurada bir bardak. Yok. Şapka, çanta, klasik şeyler işte. Hmm. Başka yapacağımız bir şey var mı? Şu arkalarda var ama video uzayacak. Modu indirdiğinizde kendiniz bakarsınız. Şimdi aracı bir satın alalım. Tamamdır. Araç geldi. Şimdi hemen aracı bir inceleyelim ufak bir. Yük bulmakla uğraşır mıyım bilmiyorum. Vaktim az çünkü. Lan her seferinde yoruluyor zaten. Şu araç biraz yukarıda duruyor. Tamam, iyidir şimdi. Şunu kapayalım. Önce bu gündüz gözü aracı zaten göreceğiz uyumadan önce. Sinyal sesleri aynı. Aynı mı lan? Yok, aynı değil. Sinyal sesleri farklı. Ve Türk bayrağı var orada gördüğünüz gibi. Araç güzelleşti ama. Lan. Var ya, kaza yapıyorduk ya. Çok pis kaza yapıyorduk. Çift aynalar da güzel oldu ha. Şu an sekiz çarpı dört yapsaydık dönene kadar ölüyorduk. Araçla bir de bir ufak gezinti yapalım. Wrocław'dan çıkıp Lublin'e gidelim de. Bir dakika ya, Lublin'e iş, iş varsa alırız. Lublin oldu.
Oha lan, en düşük bu mu anasını satayım? Poznan'dan bari güzel iş çıksın. Ha, Poznan içinde Poznan. Ben en iyisi Berlin'e ışınlanayım. Öyle şu keresteleri bir alalım. Bunlara gelsin. Berlin. Lan. Altı, der. Heh, gidelim şimdi. Berlin'de hangi firmaydı? Sunbinders mıydı lan? Yok. Heh, şuraya bir aracı spawn atalım da. Ah, kayıt gidecek. Kayıt gidip gelecek. Evet, kayıt geri geldi. Orada bir kayıt bozulması ol-, oldu mecburen. Yük Berlin'de değil mi lan? Lan yük Poznan'da an... Neyse ya, Berlin'den git Poznan'da delirtecek. Neyse. O zaman Berlin'den Poznan'a gideriz. Söyle bak arkadaş. Gitsene sen de beni bağırtma. Eşek kadar Amerikan tırsı bir yere gidemiyor ya. Bak şunu farlarına. Hemen hemen gidelim. Lan arkadaş ya. Sözde Poznan'dan buraya gelecektik. İyi oldu, iyi. Hem video çok uzamayacak. Bir on yedi dakika olmuş, şaşırdım ha. Yanında bir çiftlik var. Oradan da alırım ama. Hadi çabuk geç. Hah, güzel. Şöyle geniş dönelim de.
Mod güzel, bu da güzel bir mod. Zaten bu aracın, bu Volvo'nun A T S'ye gelmesi bekleniyor. Ama bundan önce bir Peterbilt üç yüz seksen dokuz gelecek A T S'ye. O ne zaman gelir bilmiyoruz. Lan heh, döndü. Zaten yakında da E T S ikiye Fransa D L C'si geliyor. Ya bayağı bir şey gelecek. İkisini aynı anda yapıyorlar. Bildiğiniz gibi. Ama bir A T S'de bir optimize sorunu çözmeleri gerek. Çünkü var. Yani şu bilgisayarla altmış F P S sabit oynayamıyorum oyunu. Normal sabitleniyor ama oynayamıyorum. Çünkü oyunda optimize sorunu olduğu için direkt otuza atıyor beni. Bilmiyorum, benim bilgisayarımda belki böyledir. Bazı yerlerde kırka kadar düşmeler falan böyle. Ya bayağı delirtiyor yani. Aa! Lan lan! Hop. Allah da gidiyordu araç her neyse. Yani Counter'da full ayarlar açık. Her şey dibine kadar açık ve altmış F P S sabit. E T S ikide dibine kadar açık. Ama öyle değil. Biraz kıs diyeceksiniz. Ben de kısmak istemiyorum yani çünkü G T X dokuz yüz elli gibi bir kartla ben ayar kısmak istemiyorum yani. Tamam. Abi şu an kadar bir güçlü kart değil ama gücü de var yani. Ha, o yüzden bilmiyorum yani. Evet, buradan da sağa döneceğiz. Posten, Potsen diye mi okunuyor lan? Aman Poznan'da geçiyor. Genişten olurum, araba çimenliğe çıkmasın. Şöyle güzel geçtik. O F dokuzda videonun kesilmesinin sebebi şuydu. Aracı portlayacakken orada F dokuza basmak zorundayım. Sıfır kamerasında. Ama tabii Nvidia'da da Nvidia Shield'da da işaretliyorum ki Shadowplay'de de F dokuz olduğu için e tabii ne oldu? Hoppa, kayıt gitti. Yok yok, o gitmedi, onu birleştiririm ben. Ama Camtasia üzerinden video yüklediğim için maalesef öyle bir otuz F P S sıkıntısı oluyor. Gerçi Sony Vegas'la onu renderlarız da ona bakarız ya. Lan artık varalım Pozan'a, yeter ya. Lan uf, daha üç saat on dokuz dakika ne ya. Olmazsa yarıda keseceğim. Acelem var ya gerçekten. beş dakika daha devam edeceğim. Eğer varmamışsa hala keseceğim videoyu. Ay durduracağım yani. Keseceğim değil, direkt videoyu bitireceğim. Ama araç Amerikan aracına göre anan...
Aferin bana. Dönmesi zor olan şu araçla, yani aşırı iyi dönemeyen bir araçla böyle gidersen toslarsın refüje. Çok güzel. Hah. Şimdi de bokuma gider bu araç. Hadi hayırlı olsun. Evet. Nereye götürüyor bizi? Aa, aa, gitmem ben bir daha. Gerekirse videoyu burada bitir. Evet, videoyu burada bitireceğim. Kazayla bitti video. Şansa bak. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İndirmek isterseniz linki açıklama kısmında. Yeniyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like'ı videoyu beğendiyseniz atın. Görüşürüz, hoşçakalın.